Rakiple debeleniyor. Ne yapacaksın Allah aşkına, sırtını rakibe dayamışsın. Daha ne olacak? Duvarımı deleyim ya. Go! Lan nasıl? O nasıl vuracağım? O nasıl vuracağım? Oh, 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 oh. Geçiremedi. Rica eder gibi oyuncudan bir şey istiyorsun sen ya. Sen hocasın ya. Kur'an çarpsın bu. Bu sefer hoş nereden geldi ya? Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Galatasaray Trabzon maçıyla beraberiz. İlk defa sizin için maç izleyeceğim. Tepki videosu çekeceğim. Maçta e, neler yaşadığımı sizlere lanse edeceğim arkadaşlar. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Maça geçelim. Başlıyor. İlk düdük gelecek şimdi. İlk düdük geliyor. Maç başlıyor. Ya ben kendimi kaptırıyorum. Kamera unutacağıma eminim de inşallah saçma sapan bir hareketler yapmam. Ne olursa da dürüst bir şekilde size e, paylaşacağım. İçinde ne olursa olsun hepsini oraya geçireceğim. Allah sonunuzu hayırlısı. Şu maçı kazanalım da. Şu maçı kazanalım da. Ondan sonrası sonra. Ne oluyorsa olsun isterse e, ben çeşit çeşit ifşa olayım. Çeşit çeşit offside yakalanayım. Şöyle uğurlu tespihimizi de elimize alalım. Galatasaray tespihimizi. Haydi bismillah. Aferin Abdülkerim, çok iyi. Çok iyi de Sefer abi Denswil'le fizik olarak bir kere baş edemez yani. O çabuklukta değil ya. Allah aşkına ya Sefer o nasıl şut ya, Allah aşkına ya. İyi başladık, iyi başladık ama. Güzel başladık, iyi gidiyoruz ama. Ya şu dakikalarda panik yapmadan bir tane sıkmak lazım erkenden. Rakip kendine gelmeden bir tane sıkacaksın abi. Ya çok gereksiz oyunu geri oynuyorsunuz ya. Oyunu çok gereksiz geri oynuyorsunuz ya. Yapacağınız bu ya. Oyunu öne. Yürü lan Kerem. Bir güven la, bir güven la. Lan Mertens, ulan Mertens. Allah'tan geri dönüş iyi. Yürü lan Yunus. Yunus sağın boş, Yunus sağın boş. Aferin oğlum. Yürü lan boy. Çok orada. Vur. İçeri mi girdi lan kaleci? Penaltı bekle la, dur la, dur la, bakalım ne çıkacak, dur. Yok lan Mertens, koluna bir temas var, o kadar öyle penaltı gerektirecek şey değil ya. Basit olur, basit olur, öyle penaltı olmaz. Anam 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 anam. Git, kim olan gitti? Trezeguet. İçeri kat etti mi? Ananı satayım.
Böyle bir adam geçirme şekli yok ya. Böyle bir adam geçirme şekli yok ya. Bizim atacağımız pozisyon ya. Oliveira sağına vereceğim, boyu yine uzamış gitmiş bak. Kaptırdı top geldi kontradan az daha iyi uza. Allah'tan savunmadan sekiyor da. O da az daha giriyormuş bak, Muslera komple bırakacak. Korner. Önüne aldığının içinden geçiyor bu Trezeguet. Ne yapıyor ya böyle? Ye. Abi yok abi yok ya yok. Vallahi ben anlamadım ki yani bu Trezeguet ne, neci abi bu? Tamam okey, iyi futbolcu, kötü topçu değil de ya bu kadar rahat da adama top oynattırmazsın ya. Ayağını sallıyor, bir boşa bir kandırıyor seni, bu kadar olmaz ya. Bu kadar düşmemen lazım da. Allah'tan yani Canini için de gerçi çok zor top da. Yani milim kalmış. Muslera topla içeri girerdi. Bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Bu şekil olmaz. Sıkıntı. Yani faul yok da. Palabıyık da doğru karar verebiliyormuş. Enteresan. Yürü lan. Yürü. Yürü. Abi Kur'an çarpsın bu, bu sefer hoş nereden geldi ya? Allah'ım ya Rabbim ya, koşuyu niye kesiyorsun? Adam önüne top atıyor. Neyi kesiyorsun sen ya? Koşacağı yeri bilmiyor lan. Dengesiz. Nasıl bir hareket ya? Adam önüne top atmaya koşuyor. Adam önüne top atmaya gidiyor ya. Gidersin açar, açarsın ya. Adam koşmuyor ya. Bu nasıl bir şey? Abi Okan Hoca'ya bak ya Allah aşkına ya. Oyuncusuyla konuşuyor. Ya biraz enerjik şöyle hareketli ol. Rica eder gibi oyuncudan bir şey istiyorsun sen ya. Sen hocasın ya. Biraz agresif ol. Biraz bir hırçın iste ya oyuncudan. Hırçın ver taktiği ya. Oyuncudan rica eder gibi ya. Bak su molasındaki dakikayı tekrar izleyin ya. Adam rica minnet eder gibi adama taktik veriyor ya. Ya biraz bir bari şöyle bir e, hırçınlaş ya. Bir top taktiği verirken şöyle sert hareketler. Oyuncu senden bir enerji alsın, bir çekinsin ya. Yapma hoca, yapma. Yapma. Olsun lan bu sefer. Bu sefer olsun be. Bu sefer olsun be. Yunus bırakırsın araya. Yine Yunus. Aferin, çok iyi. Bırak. Ah, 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 ah. Geçiremedi. Yürü lan Yunus. Yürü birebir. Gidersin. Geliyor gol. Gol. Lan nasıl? O nasıl vuruş ya? O nasıl vuruş ya? O nasıl vuruş Mertens ya? Lan sen Mertens'sin ya. Abi karşı karşıya yapma, gözünü seveyim ya.
Ya abi sen Mertens'sin ya. Oraya kadar girmişsin, atacaksın bunu abi, atacaksın ya. Ya kurban olayım bak Yunus ne güzel bak, oyalıyor oyalıyor gidiyor. Tadında gidiyor çocuk. Tertemiz bırakmış ya, yarım penaltı kullanacaksın ya. Kaleci zaten yatmış. Acemi kaleci ya, vur işte ya. Biraz dibine gireceksin o topun ya. O nasıl basit bir ayak içi ya. O kalecinin yatacağını biliyorsun, yakın direğe bırak be. Gözünü seveyim be. Rakibin ayağına vuran Seferovic, sakatlanan bizim Seferovic. Ben anlamıyorum ki, cam mısınız nesiniz abi ya. Ya bu ne biliyor musunuz bak. Sefer'in yaptığı ne biliyor musunuz? Düpedüz kandırma. Yani kendini kandırıyor ama bizi değil. Ya orada faul yapıldı da düştüm müştüme getiriyor. Bu taraftar bunu yemez Sefer. Ayakta duracak halin yok. Dermanın yok. Rakibin ayağına vurup da rakip sakatlamış senin muamelesi yapıyorsun. Ayağın ağrımış muamelesi yapıyorsun. Hiçbir şeyin yok.
Döndü Mertens'e, tek top içeriye doğru Seferovic hamle yapmak istiyor ama
Allah'ım ya Rabbim, Kur'an çarpsın ben bir şey böyle görmedim ya. Top önünde topa gitmeye çalışsana daha rakiple debeleniyor. Ne yapacaksın Allah aşkına, sırtını rakibe dayamışsın. Daha ne olacak, duvarı mı deleyim ya? Daha nereye gideceksin Sefer ya? O nasıl bir hareket ya? Abi adam kendine inancı yok, gücü yok ya. Top önünde top hareketlemiyor, daha rakiple debelenme derdinde. Neye debeleniyorsun oğlum? Git arkadan vursun düşürsün ya. Teması al, kendini bırak olmazsa ya. Yemin ediyorum yazık ya. Yap uzun, yap uzun Abdülkerim, yap uzun artık, orada yok.
Onu geçiyor Bartra. Mertens'in önünde.
Çok iyi. Gomis! Gomis! Go Ne yapıyorsun?
Herhangi bir temas yok.
Allah belanı vermesin ya. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Ne yapıyorsunuz?
Gomis açmıştı top. Bir anda Mertens tek top Gomis'e.
Abi ne yapıyorlar bunlar ya? Ya Gomis, öyle bir vaktin var ki sağına bile düzeltip sağına istediğin gibi vuracağın yerin var. Niye vuruyorsun ya? Niye vuruyorsun? Niye? Şuna bak ya. Uf. Gomis niye yapıyorsun bunu ya? Gomis niye yapıyorsun bunu ya?
Berkan karşıladı. Eren. Cornelius. Faul yaptığını işaret ediyor hakem. Abdullah Avcı şiddetli itirazda bulundu. O pozisyondan sonra Cornelius
Yok abi yok. Allah yok. Olmuyor. Bugün bir dengesizleştiler. Arnold şuraya doğru açıl da, beke doğru açıl da belki ortaya ortaya gidersin. Orta açarsın Arnold. Girdin iki stoperin arasına kadar neredeyse ya.
Yunus yeniden.
Çok iyi lan.
Gomis'e Mertens. Mertens sokuldu. Sola döndü. Ceza alanı içi. Oliveira sıyrılamadı.
Oliveira sen niye böyle değişik şeyler deniyorsun ya? La bir tanesinde de garantiye git lan.
Atak tazeliyor Galatasaray. Berkan sokuldu içeriye.
Grubun içinde Berkan seken top vuruşta.
Kerem o nasıl şut Kerem? Kerem o nasıl şut Kerem? Kerem.
Bir anda yükseldi. Cornelius dört oyuncuyla giriyor Trabzonspor. Galatasaray savunması yerini almaya çalışıyor. Cornelius.
Dörde dörtte Allah'tan Cornelius da bizimkilerin hatasını yapıyor ya. Allah'tan Cornelius da bizimkilerin hatasını yapıyor ya.
Mertens. Bugün belki takımı adına taraftarı ondan gol bekliyor ama bir taraftan savunmada da çabukluğunu konuşturup çabuk dönüp
Ulan Kerem, ulan Kerem, ulan Kerem.
Trabzonsporlu futbolculara alan vermemeye çalışıyor maç içinde zaman zaman sergileri.
Ulan, ulan Kerem. Allah aşkına çektiğin şuta bak ya. Allah aşkına çektiğin şuta bak ya. Lan sağ ayağının içiyle de vurabileceğin pozisyon ya.
Genç file bekçisinden kritik hamleler.
O nasıl bir şut ya? Sen necisin oğlum ya?
Galatasaray oyuncuların, yedek futbolcuların tepkisi.
Abi şurada bir keyifli maç izletin lan. Şu bir şu şurada bir keyifli maç izleyeyim ya. Son on saniye hadi la hadi la hadi la. Olmazsa bitecek abi, şişirsene.
Van Aanholt kaleye baktı. Van Aanholt ortada. Ve son
Ya abi orta açın, orta açın ya, orada deneme Arnold ya, orada deneme ya.
heyecan var, futbolun tutkusu var, her şey var, oluyor. Trabzonspor sıfır, Galatasaray sıfır.
Yok abi yine kazanamıyoruz. Yok abi olmuyor. Yok abi ya olmuyor. Olmuyor. Ne kadar denersen dene olmuyor ya.
İlk resmi sınavı Trabzonspor kadrosu genç file bekçisi Taha.
Olmuyor. Toparlayayım da video çekeyim dedim ama. Yok arkadaş toparlayamadım ya. Vallahi çok pis oldu. Şu maçlarda alacaksın ya. Şu maçlarda rakibi bu kadar eksik bulmuşken alacaksın abi ya. Başka şansın yok ya. Evet arkadaşlar. Video ile alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Ee, yorumlarınızı ciddiye alacağım. İlk videom çünkü. Ee, videolarımın da devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için de abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.